Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videoda size bu sefer indikatörleri anlatacağım. Şimdi indikatörler teknik analiz dünyasının biraz dipsiz kuyusu. Neden? Çünkü kazdıkça daha da derine doğru gidecek yeni şeyler çıkıyor. İşte bir indikatöre bakıyorsun, sonra onu araştırınca yenisi geliyor. Onu araştırınca başka bir şeyden modifiye edilmiş yeni bir indikatör geliyor vesaire derken hiçbir şekilde sonuna gelemediğin bir şey aslında indikatörler. Ancak ne yazık ki herkesin de dilinde. Yani bu indikatörü ben kullandım, şu indikatör çok güzel, bu indikatör en dipten aldırıyor, bu indikatör en tepeden sattırıyor vesaire derken indikatörsüz bir teknik analiz ne yazık ki düşünülemez hale geldi. Peki bu doğru mu? Bence yanlış. Neden? Çünkü indikatörler aslında tüm hikayeyi bizim için biraz karıştıran ve fiyatı okunmaz hale getiren şeylerdir. Dolayısıyla ben price action'cı bir swing trader olarak indikatörlere tamamen karşıyım ve indikatörlerin faydasından çok zararı olduğunu düşünüyorum. Şimdi size bu mevzuyu biraz daha anlatabilmek veya detaylandırabilmek için on tane maddeden bahsedeceğim. Yani aslında neden indikatörlere karşıyım on madde. Buyurun başlayalım. Birincisi, en temelinden başlayalım. Bir kere fiyat zaten her şeyi söylüyor. Yani aslında sen fiyatla konuşmaya başladığın zaman arada bir çevirmene ihtiyacın kalmıyor. İndikatörler bu örnekte bir çevirmen, yani fiyatın dilini sana anlatacak ve o cümleleri yumuşatacak bir çevirmen, evet. Ama sen zaten fiyatın kendisini analiz etmeyi öğrenirsen indikatörlere çok fazla ihtiyacın kalmaz. Çünkü fiyatı zaten okumaya başlarsın. Fiyatla iletişim kurmaya başlarsın. Mumlarla, fiyat hareketleriyle, dalga yapılarıyla zaten mevzuyu anlamaya çalışırsın. Dolayısıyla indikatörün senden o bilgiyi alıp diğer tarafa aktarmasına veya oradan o bilgiyi alıp sana aktarmasına çok fazla gerek kalmaz. O yüzden indikatörleri öğrenmek yerine fiyatı öğrenmek her zaman daha mantıklıdır. İkincisi, indikatörler gecikir. Yani lagging dediğimiz aslında fiyattan sonra oluşan teknik argümanlardır. Önce arz ve talep dengesiyle fiyat oluşur. O periyot kapanır, mumların sonuna gelinir. İşte beş dakikalık, on dakikalık, on beş dakikalık, bir saatlik, bir günlük, haftalık hiç fark etmez. O periyot kapandıktan sonra indikatör kapanıp sabitlenen fiyata göre şekillenir. Dolayısıyla indikatörler her zaman lagging şeylerdir. Yani her zaman fiyattan sonra oluşur. Dolayısıyla aslında fiyatın size anlatmaya çalıştığı her şeyi indikatör gecikmiş bir şekilde size aktarır. Dolayısıyla fiyat okumayı biliyorsanız, yani price action'a gereken önemi verirseniz, indikatör size fiyatın söylediği şeyleri aktarmadan çok önce fiyatı aslında anlayabilirsiniz. Ya da bir indikatörün fiyatın oluştuğu anlamı size anlatması dört beş periyotluk bir kapanış gerektirir. Ne demek bu? Yani diyelim ki işte M A C D kullanıyorsun ve aşağıdaki o iki hareketli ortalamanın yukarıya doğru kesmesiyle bir long işlem ya da spotta mal alacaksın. O iki hareketli ortalamanın birbirini kesmesi fiyatın aşağıdan döndükten sonra belli bir şekilde yukarıya kadar marjını gerektirir. Dolayısıyla fiyat aşağıdan döndükten sonra dört beş mumla yüzde beş, yüzde altılık bir yükseliş, belki yüzde onluk bir yükseliş gördükten sonra M A C D dipten dönebilir. Dolayısıyla aslında indikatörler fiyatın gecikmeli yorumlamasıdır. Madde üç. İndikatörler ekranda gereksiz bir karmaşa yaratır. Şimdi bu ne demek? Bir anda fiyat ve hacim var. Yani sadece arzın ve talebin oluşturduğu fiyatlar, yani mumlar var. Aşağıda da hacim koyuyorsun ve onun üzerinde fiyatı dalga yapılarıyla veya işte supply demand bölgeleriyle veya sadece fiyatın oluşturduğu gerçek hareketlerle yorumluyorsun. Diğer tarafta o ekrana R S I atıyorsun, M A C D atıyorsun, stokastik atıyorsun, fiyatın üzerine Bollinger Bands atıyorsun, bir sürü yeni indikatör atıyorsun. Bir bakıyorsun aslında fiyatı okuyamaz hale gelmişsin. Şimdi bunu bir örnekle gösterelim. Bir tarafta şöyle temiz bir grafik var. Sadece mumlar ve hacim ve üzerine çizilen teknik ve direkt fiyatla alakalı argümanlar. Bir tarafta da şöyle bir indikatör çöplüğü var. Hangisi daha net sinyal verir size? Bunun yorumunu size bırakıyorum. Benim fikrim zaten belli. Dördüncü maddeye geçelim. Dördüncü madde bir kere şu. Ben aslında kendi gözüme indikatörlerin hepsinden daha fazla güveniyorum. Neden? Çünkü ben zaten aylardır, yıllardır bir sürü farklı üründe, paritede, forex'te, kriptoda, Borsa İstanbul'da trade ede ede, tüm grafiklerin dalgalarına baka baka, mum oluşumlarına baka baka veya tüm fiyat hareketlerinin oluşturduğu formasyon ve desenleri göre göre aslında bir göz hafızası elde etmiş oluyorum. Yani yabancı aslında buna screen time diyor. Ne demek bu screen time? Yani ekran başında harcanan zaman. Yani aslında herhangi bir işin direkt pratiğinde harcanan her iş o işin tecrübesini biriktirir. İşte bizim gibi uzun vadeli traderlarda da veya sizin gibi, senin gibi uzun vadeli traderlarda da Bu screen time işi, yani ekran hafızası, ekran başında geçirilen zaman işi çok önemli. Dolayısıyla belli bir seviyeden sonra zaten sen kendi gözüne ve o gözünün grafikte yakaladığı dalga yapılarına, destek direnç bölgelerine, fiyatın daha önce zorlandığı bölgelere, mum yapılarına hepsine aşina oluyorsun ve dolayısıyla artık biraz hani böyle altıncı his veya işte ee, içeriden böyle tecrübeyle oluşan bir bakış açısı mı dersin artık ne dersin bilmiyorum ama belli bir yerden sonra grafiğe bakar bakmaz herhangi bir indikatör ihtiyacı duymadan zaten grafiğin geçmiş fiyat hareketlerinden az çok bir şeyler oluşuyor. Tabii bu insanı birazcık böyle rölantiye veya rahata da alıştırıyor ve hata yapmasına da aslında yol açıyor ama bu tuzağa hiçbir zaman düşmüyoruz. Çünkü bu tuzağın ismini koyduk ve biliyoruz. Dolayısıyla biz kendi gözümüze indikatörlerden daha fazla güveniyoruz veya güvenir hale gelmemiz gerekiyor. Madde beş. Şimdi her indikatör grafik üzerinde aynı şeyi göstermez. Şimdi aşağıya R S I attın, M A C D attın, Bollinger Bands attın, bir sürü farklı indikatörleri hepsini koydun ve grafiği artık yorumlamaya çalışıyorsun. Şimdi bu aslında sana temiz bir sinyal gösteren bir şey olmamıştır. Hiçbir zaman da olamaz. Neden? Çünkü R S I al der, M A C D sat der, stokastik biraz bekle der veya işte diğer indikatörler farklı şeyler söyler. Dolayısıyla aslında sen ekrana attığın her indikatörden farklı sinyal alma kurbanı oluyorsun belli bir zaman sonra. Çünkü aslında bize disiplinli bir şekilde takip edebileceğimiz tek bir sinyal lazımken biz grafiğin bize sinyal verme ihtimallerini arttırıyoruz. Bu iyi bir şey mi? Değil. Ben de eskiden iyi bir şey olduğunu düşünürdüm. Hatta borsanın izinden nokta com bloğa bir girin. Orada benim ilk kurduğum sistemin örnekleri var. Ve sistemim aslında çok basit bir şekilde şöyleydi. Alt alta bir sürü indikatör ve işte R S I al diyor, M A C D sat diyor, Bollinger al diyor vesaire vesaire. Ve şunu diyordum kendime: on indikatörün yedisi eğer al diyorsa demek ki burada bir olay var ve aldığımız zaman yükselmeye devam edecek. Ancak o sistem ne yazık ki patladı ve ben para kaybederek o sistemin aslında mantıksız bir sistem olduğunu görmüş oldum. Bizim aslında istediğimiz şey şu: grafik, fiyat, hacim ve fiyat hareketlerini yorumlama becerisi. Dolayısıyla tüm bu hikayeden sadece fiyatın bize verdiği tek bir sinyal çıkar. Long veya short veya kar al, take profit, stop vesaire her neyse. Ama indikatörleri ekrana koydukça, indikatörleri çoğalttıkça aslında biz bir sinyal felci geçiriyoruz. Çünkü tam böyle gaza geliyoruz. Aa ne güzel bak fiyat olgunlaşmış, R S I dipten dönmüş, yukarıya dönmüş, pozitif uyumsuzluk var diyoruz. Tam alacağız, M A C D hala sıkıntılı bölgede. Tam alacağız, işte Bollinger Bands'in en dipten dönmesini beklememiz gerekiyor. Tam alacağız, başka bir indikatör başka bir şey diyor. Bunların hepsi kafa karışıklığıdır. Lütfen bunların bu kafa karışıklığına kurban olmayın.
Altıncı madde şu, indikatörler aslında piyasaya anlık olarak tepki verebilme kapasitenizi de kısıtlayan şeyler. Neden? Çünkü indikatör her zaman bekle bekle der. Evet, bazı durumlarda fiyat hareketinin bize güvenli bir marj açması için beklemek doğrudur. Ancak indikatörler, özellikle kalabalık indikatörler belli bir yerden sonra bizi her defasında piyasanın arkasına atar, geciktirir. Neden? Çünkü tüm indikatörlerin, takip edilen tüm indikatörlerin aynı anda alıma geçmesi demek fiyatın belki de ilk itkisel yükselişinin en tepesi anlamına gelir. Dolayısıyla sen aldığında oradan başlayacak bir düzeltme, belki yükseliş devam edecek. Bu, bu düşüş düzeltme olarak kalacak ama fark etmez. Sonuçta bu da psikolojik bir yıpranma aslında. Oradan başlayacak bir düzeltme bizi pozisyondan erken atabilir. Ne demeye çalışıyorum? Aslında şu, fiyat dipten dönmüşken, tabii ki dip avcısı değiliz ama dipten dönen formasyonlar, kapanan bir periyot, günlük kapanan bir mum, gelen bir hacim aslında bizi dipten yüzde iki üç civarı yükseklikte pozisyona sokabilir. Ama indikatörlerin al vermesini beklersek bu sefer üç dört mum daha görürüz ve üç dört mum ortalama yüzde iki üç yükselişte, yüzde sekiz on civarı bir yükselişte sen indikatörlerin al vermesi sonucu işleme girersin. E bu sefer ne olur? Sen aldığında o yükseliş zaten artık kar satışlarıyla veya işte açıkçıların, shortçuların biraz fırsat görmesiyle ve talebin aslında geriye çekilmesi ve arzın artmasıyla fiyat düşer ve sen indikatörlerin al verdiği seviyede pozisyon açmış biri olarak o düşüşe psikolojik olarak güçlü bir şekilde dayanamazsın. Dolayısıyla aslında doğru bir pozisyondan bile erken düşmüş oluyorsun. yedi numarayla devam edelim. Bunu aslında ben ilk başta e, çok anlamlandıramamıştım. İlk başta dediğim tabii iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir yıllarında tradingle yeni yeni iletişim kurmaya başladığımda anlamlandıramamıştım. Neyi anlamlandıramadım onu söyleyeyim. Muhtemelen belki siz de ya çok alakayı kuramadım diyeceksiniz ama okuduğumuz, araştırdığımız veya işte track record'uyla, geçmişteki datalarıyla kendi başarısını gösteren kitaplarını yazmış, eğitimlerini sattırmış veya işte, e, bu alanda kendini kanıtlayabilmiş herkesin ekranına bakın. Ne göreceksiniz biliyor musunuz? Sadece fiyat hareketleri. Yani indikatör kullanan tecrübeli yirmi yıl üstü, on yıl üstü neredeyse trader yok. Ve indikatör aslında zaman geçtikçe ekranlardan silinen bir şey. İndikatörü ben biraz şey gibi görüyorum. Yani trading'e başlayan heyecanlı kişinin ekrana böyle her şeyi atıp aa işte bak ben buradan bunu yakaladım, buradan şunu yakaladım, vay şu indikatöre bak neymiş ya bu falan gibi kendi kendini kanıtlayan, piyasaya kendini kanıtlamaya çalışan bir, affedersiniz tırnak içinde söylüyorum, ergen trading alışkanlığı gibi görüyorum. Ben de öyleydim, o yüzden rahatça söylüyorum. Ben de eski, yani on beş sene önceki grafiklerime baksanız fiyat hak getire bir sürü indikatör var. İşte dedim ya biraz önce, sistemimi bile ben aslında indikatör bazlı kurmuştum. İlk sistemimden bahsediyorum ama işte zaman geçti. Önce başka indikatörleri attık. En son R S I kalmıştı, onu attık vesaire. Şimdi sadece fiyat hareketleri kaldı. Ne, neden bundan bahsediyorum? Şimdi işte Ed Seykota'ya bak, Mark Minervini'ye bak veya işte Richard Dennis'e bak, bunların grafiklerine bak. Bunların grafiklerinde hiç indikatör yoktur. Şu an mesela hepsi, e, hepsi değil ama en azından biraz önce bahsettiğim kişilerin bir iki tanesi hala Twitter'da paylaşım yapıyor. Peter Brandt mesela paylaşım yapıyor. Onların grafiğine bak, indikatör diye bir şey yok. Sadece fiyat hareketi var. Neden? Çünkü gerçek anlamda belki şu an bunu duymak sizin hoşunuza gitmeyecek ama indikatörsüzlük gerçekten trading'de olgunlaşmadır. Trading'de olgunlaştıkça ve ileri gittikçe gerçek anlamdaki tek muhatabınızın fiyat olduğunu anlıyorsunuz ve indikatörlerden uzaklaşıyorsunuz. Buna emin olun ve eğer şu an farklı düşünüyorsanız bile bu videoyu unutmayın. bir iki sene sonra, iki üç sene sonra eğer hala bu işe devam ediyorsanız, o motivasyondaysanız ve gerçekten iyi para kazanmaya başladıysanız göreceksiniz ki her defasında ekrandan birer birer indikatörleri atacaksınız ve price action'da, yani sadece fiyat hareketlerinin ve fiyat dalgalarının, fiyat desenlerinin yorumlanmasında buluşacağız. Ben buna çok eminim. Sekizinci maddeye geldik. Sekizinci madde biraz aslında sorumluluk maddesi. Ne demek bu? Şimdi ekrana indikatör koyduğunda aslında sen yaptığın hataları başka bir şeye atma fırsatı da buluyorsun kendinde. Bu psikolojik olarak hepimizin ihtiyaç duyduğu, muhtaç olduğu bir şeydir. Çünkü içeride aslında psikolojimiz bizi sürekli ve sürekli konfor alanında tutmaya, yani duygusal risklerden veya fiziki risklerden uzak tutmaya çalışır. Ve hep şunu der ya, senlik bir şey yok, merak etme, piyasa kötüydü. Zaten şu indikatör al vermişti, çalışmıyormuş. Zaten işte şöyle demişlerdi, bu da hikayeymiş. Zaten herkes para kaybetti. Moralini bozma. Psikoloji her zaman size bu şekilde e, iletişim kurar. Neden? Çünkü psikolojinin aslında temel görevi bu. Sizi her defasında riskten uzak tutmaya ve konfor alanında tutmaya çalışıyor. Dolayısıyla aslında ekrana indikatörleri yükledikçe ne yapmış oluyoruz? Biz aslında psikolojimize O suçu kendimizden atıp diğerlerine, başka şeylere yükleyecek imkan vermiş oluyoruz. Ya işte R S I al demişti de M A C D işte yanlış çıktı. Veya işte Bollinger Bands'ın en, depe, en dibinde güzel sinyal gelmişti de bilmem ne oldu. Veya işte on balance volume diye bir indikatör var. O da şöyle demişti, o da yanlışmış. Veya işte TradingView indikatörlerinde bir sürü işte bir tanesi çok like almış bir indikatör var da adam yanlış kodlamış. E abi hiç mi senin suçun yok? Yani her şey indikatörün suçu mu? O zaman doğru bir indikatör bulduğunda milyoner mi olacaksın? Demek ki aslında her şey indikatöre atılacak kadar kolay değil. Ama indikatörü ekrana koydukça bir suçlu varsa da aslında psikolojimize o suçluyu direkt bulacak bir imkan yaratıyoruz. Öyle bir şey yok abi. Bir sonuç varsa sonucun sorumluluğu yüzde yüz sendedir ve hayatıyla ilgili sorumluluğu tamamen üzerine almayan hiç kimse de büyümüş sayılmaz. Bu trading'de de böyledir. Hayatın diğer kısımlarında da böyledir. Ne yapıyorsak biz yaptık. Ödül de bizim, ceza da bizim. Yok indikatör çalışmıyor. Yok üstad böyle dedi. Yok bu adam da hiçbir şey bilmiyormuş. Yok fiyat gecikmeliymiş. Yok TradingView bilmem ne yapıyormuş. Geçiniz. Biz traderlar olarak bir hatayı yapıyorsak o hatayla barışık olmamız lazım ki o hatadan ders alalım ve o aldığımız dersi bir daha yapmamak üzere etüt edelim. Dolayısıyla aslında şunu anlatmaya çalışıyorum. İndikatörler bize bu imkanı verdiği için sıkıntılıdır. İndikatörler bize bu imkanı vermemeli. Dolayısıyla sadece fiyatla aslında içi dışlı olursak fiyatta da suç bulmak belki evet kolay ama en azından tek bir şey var. Belli bir yerden sonra insan da şunu diyor. Ya kardeşim fiyat bu yani olabilecek en tartışmasız rakam. Arz ve talep dengesinde mum kapanıyor. Alıcı satıcı el sıkışıyor ve fiyat oluşuyor. Bitti. Yorum yok yani burada. Fiyat arz ve taleple oluşan ve gün sonunda alıcı ile satıcının anlaştığı bir sayı, bir rakamdır. Bunda yorum olmadığı için, yorumu sadece sen yapabildiğin için tek suçlu da sensin veya eğer işler güzel gidiyorsa da tek sorumlu da yine sensin. Dokuzuncu maddeye geçelim. Ee, aslında videonun girişinde söyledim. İndikatör dediğimiz şey gerçekten sonsuz bir kuyu. Şimdi beraber TradingView kütüphanesine bakalım. Allah aşkına şuna bir bakın. Ben aşağıya doğru çektikçe yeni yeni indikatörler ekleniyor. Size bir rakam vereyim. TradingView'ın şu anki indikatör kütüphanesinde tam yüz bin adet ve daha üzeri indikatör olduğu söyleniyor. Abi hangisi doğru cevap? Hangisini yorumlayacaksın? Hangisini keşfedeceksin de hangisini sistemine entegre edeceksin? Böyle bir şey var mı? yüz bin tane indikatör, her biri farklı bir hikaye, her biri farklı bir şey. Herkes in, PineScript'e girip indikatör yazabiliyor. Herkes sosyal medya aracılığıyla kendi indikatörünü bir işte tırnak içerisinde o Holy Grail gibi, yani kutsal kase gibi ya da her kapıyı açan anahtar gibi anlatıyor. E, Bu sefer sen yapamayınca diyorsun ya abi herkes yapıyor, demek ki bu indikatörü ben yapamıyorum. Kendini suçlamaya başlıyorsun. Halbuki bunu pazarlayan, yani bu indikatörü pazarlayan kişinin amacı aslında olduğundan çok daha fazla bir şeyler gösterip belki o indikatörü satmak veya kendi egosunu tatmin etmek. İstesen ki kardeşim bana bir geçmiş datalarını gönder bakalım. Bu indikatörün backtest'i ne durumda? Track record'u nedir? Sana ne kadar para kazandırdı? Gakpuk diyecek veya vermeyecek sana. Ama sen tamamen bir iki saat içerisinde rastgele bir şekilde tasarlanmış veya ana bir indikatörün dört beş kodu değiştirilerek TradingView'e eklenmiş bir indikatörden kendini aslında gömüyorsun. Kendi özgüvenini yiyorsun. Kendi moralini bozuyorsun. Böyle bir şey mantıklı mı? yüz bin üstü indikatörün hangi birini keşfedeceksin? Hangi biri senin için doğru cevap barındırıyor bilemezsin. Ve keşfe başlasan ne kadar ömrün yetecek? Veya işte bu hangisi olur hangisi olmaz, işte modifiye edeyim vesaire, bunun sonu var mıdır? Dolayısıyla indikatörler sonsuz bir derin çukurdur. Kazarsın kazarsın da hiç bitmez. O yüzden çukura düşen kişinin yapacağı en önemli şey kazmayı bırakmaktır. Kazmayı bırakın, merdiveni bulun, dışarı yukarıya çıkın ve indikatörler sayfasını kapatın. Evet, onuncu maddeye gelelim. Bu son maddemiz. Artık yavaştan kapatalım. İndikatörlerle ilgili bayağı bir şey konuştum. Şunu demeye çalışıyorum aslında. onuncu madde tüm hikayeyi biraz toparlayan bir madde olsun. Ne kadar az o kadar fazla. Yani yine tırnak içerisinde söyleyeyim, less is more. Ne demek bu? Aslında basitlik en büyük karmaşadır. Yani bizim tüm ekranı basit tutmamız gerekiyor. Beyaz bir ekran. Mesela bazıları diyor ki ya hocam neden siyah ekran kullanmıyorsun? Ya siyah ekran bir kontrasttır. Bizim kafa yoğunluğu olarak, kafa yorgunluğu olarak buna bile ihtiyacımız olmaması lazım. Daha doğrusu kafamıza bir rengi tanımlama yükü bile vermememiz lazım. Beyaz renk her zaman gördüğümüz, gün içerisinde hep zaten aktif olarak gözümüzün alıştığı veya arkasındaki renkleri beyaz kontrastından dolayı çok daha kolay okutabilen standart bir renktir. Ve beyaz bize beynimizin aa bu da farklı bir renkmiş diye düşünmesini bile aslında dışarıda bırakır, egale eder. Dolayısıyla beyaz bir grafik, mumlar ve mumlarla birlikte hacim ve üzerine çizdiğimiz fiyat hareketleri. Dolayısıyla biz sinyali aslında tertemiz almamız gerekiyor. İndikatörler bu işi biraz karıştırıyor. Hep işte konuştuk dakikalardır. Biz halbuki işi sadeleştirmemiz lazım. Emin olun işi sadeleştirdikçe grafikler üzerinde aldığınız sinyallerin kalitesi artacak. Bunun başka hiçbir yolu yok. Neden? Çünkü bize net bir sinyal lazım. Net on sinyal değil. Net on sinyal hep kafa karışıklığıdır. Çünkü net on sinyal aynı anda denk gelir ama bir tanesi bile bozulsa dokuz net sinyale insek pozisyon içerisinde kafan karışmaya başlar. Dersin ki lan ne oluyor acaba? Bak bir on tane onda on başlamıştık. Bir sinyal negatife döndü. İki sinyal neg- negatife döndü. Bu sefer belki düşmemen gereken zamanda düşmemen gereken pozisyondan düşer hale geliyorsun. O zaman net bir sinyal. Bu da bembeyaz bir ekranda mumlar, hacim ve price action'la olur. O yüzden aslında hikayeyi şöyle toparlayalım. İndikatörler sizin bakış açınızı, görüş açınızı birazcık daraltan şeylerdir. Dolayısıyla indikatörlerden bence ne kadar erken kurtulursanız o kadar iyidir. Tabii ki bu videoya karşıt görüşler gelecek. Diyecek ki ya ben indikatörleri sistemime oturttum. İndikatörler benim için fiyat hareketlerini yumuşatıcı, yorumları yumuşatıcı şeyler vesaire. Saygım sonsuz. Para kazanıyorsanız, istediğiniz her indikatörle para kazanıyorsanız hiçbir sorun yok. İsterseniz ay hareketlerinden para kazanın. İsterseniz kendi indikatörünüzü yazın, oradan kazanın. Hiç fark etmez. Ama eğer benim fikirlerime saygı duyuyorsanız veya işte ya bu İbrahim ne diyormuş bir dinleyeyim bakayım diyorsanız, indikatörlerden ne kadar erken uzaklaşırsanız kafanız o kadar rahat olur. Trading işi kafa rahatlığıyla alınan tek bir kaliteli sinyalle dönen bir hikayedir. O yüzden lütfen indikatörleri yavaş yavaş ekranınızdan çıkartın. Benden bu kadar dostlar. Güzel bir video oldu. Çok teşekkür ederim. Bu arada YouTube kanalım devam ediyor. Her türlü yoruma, like'a açığız. Başımızın üstünde yeri var. Tüm destekleriniz için de minnettarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.